İzmir Kaynar'daydı Zeytin ailesi ayrılıyor. Ailesi babası İzmir'deydi. Ben İzmir'e gittim. Ee, iki bin yedide ayrıldım. iki bin üçte mi? Yok. iki bin dört iki bin beş galiba annemler taşındı İzmir'e. Babamın, rahmetli babamın bütün sülalesi İzmir'de. Anneminkiler Ankara'da, babamınkiler İzmir'de. Ve annemin bütün abileri, hepsi rahmetli oldu da gerçi. Annemin abileri, ablası, bütün ailesi Ankara'da. Kasköy'de, Dikmen'de. Annem Ankara'yı çok seviyor. Dedem, anneannem rahmetli olunca dedem annem daha küçükmüş. Üç dört yaşında. Kars'tan alıyor, Ankara'ya getiriyor ev hanımla beraber annemi de. Evlenmemiş dedem. Hiç evlenmemiş. Karısı olunca daha evlenmemiş. Yetimlerin üzerine analık götürmem diye. Ondan sonra işte annem de Ankara'da evlenmiş. Dayılarım da Ankara'da evlendirmiş. İki teyzem köyde evlenmişler herhalde. Öyle. Bir tek annem kaldı. Köyde. Dede teyzelerimiz.
Önder girme oraya. Çık.
Biz girdik içine abi. Ama bu kadar yıkılmamışlar değil mi Aydın o zaman?
Önder.
Abi bana diyor çık kızım girme. Ben, e, dedim ki niye sen giriyorsun ya? Ya birimiz ölelim diyor.
Çık oğlum oradan ya.
Dedim bir bakarım dedim. Sen önden gir dedim. Yıkılırsa ben girmem. Yıkılmazsa arkamdayım. Gülüyor. Hayat. Ne ekmekler yendi, ne sofralar kuruldu değil mi orada? Biz ne yapacağız? Keşke geldik yani artık şimdi İstanbul daha büyük. Şöyle bir komşulara gelince başımızı başlar ekmek herhalde öğrenmiyor.
Eniştelerine ne kadar yemek yedik onların hepsini toplayın bir anahtar sen dedi unutmayasın. E, ne yapacağız diyor, hadi diyor. Toplayınca ne yapacağız diyor. Toplayın, su ekmeği bölüştürün. Hiç kimse bilmedi. Halaşım. İyiyim halam, aradım duymadı.
Diyorum ki eski ev diyorum yıkılmamış, yeni ev yıkılmış biliyor musun?
Ha halam ben
Hı hı.
Yani yani yıkılmamış derken orada, orada gidiyor da ama yine hala ayakta yani.
köydeyim de telefon çekmiyor çok fazla. Ayrıca şey soracağım halam, şu Manisalı arkadaşım vardı ya bana yaprak gönderen.
Sonradan yapılan bura değil miydi? Ecerdam derlerdi.
Hı hı. Ben bunu burayı şey diyorum, hayal meyal hatırlıyorum.
Ha, gönderirse bir beş kilo da bana göndersene halam.
Yapıldığını he.
Demek ki elli sene olmuş.
Dur bir dakika halam dur. Ha bir daha söyle halam.
Bura kaç metrekaredir abi? He?
Vardır yüz metrekare vardır. yüz yüz elli.
Ha, ne şimdi ne kadar <laughs> kaç para bana
Şura. Harman yok ya burayı.
Sadece şey diyorum ya, şeyin olduğu yer.
gönderen? üç yüz.
He.
Evin olduğu yer.
Tamam.
Buraya beraber komple var var. dört yüz vardır. üç yüz dört yüz.
Ha, sen I B A N'ını bana da atarsın, biz de I B A N'la yatırırız olmazsa. Tamam halam, eğer şey yapabilirsen ben şuna bir alırım, buna bir şey olur.
Şey diyorum hatun.
Tamam halam, ben bir benim adresi değil de siz de var.
Hatun. Yok fasulye varsa al.
Anne.
Ey yalan dünya. Ne yaşandı, ne edildi işte.
onuncu ayın on dördü Cumartesi iki bin yirmi üç. Kapatıyorum artık.